Lionel Messi 2005 yılında sahneye çıktı. FIFA Gençler Dünya Şampiyonası'nda Nijerya'ya karşı Arjantin'de forma giyiyordu. Nijerya takımı turnuva boyunca harika bir performans sergilemişti ve Dünya Kupası'nı onların kazanacağını düşünüyorduk. Hiç kimse o gün gizemli bir gencin maçı tek başına çevirmesini beklemiyordu. Topu öyle büyülü bir şekilde kontrol ediyordu ki sanki futbol onun ayaklarının bir parçasıydı. Lionel Messi o gün sahada yeteneğini konuşturdu ve ev sahibi Nijerya takımı Arjantin'e karşı kaybetti. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar fakat sihirbaz her zaman onlardan 2-3 adım öndeydi. Hayatımızın 10 yıldan fazla bir kısmında onu izledikten sonra birazdan bahsedeceğimiz dersleri çıkarmış olduk ki bunların her bireyin inanılmaz başarılar yakalamasına yardımcı olacağına inanıyoruz. İşte Lionel Messi'den öğrenebileceğiniz dersler. Hayallerin için savaş. Messi, başarısızlığını olağanüstü dönüşü için bir kurulum olarak kullanıyor. Hayallerinizi asla başaramayacağınızı düşünüyorsanız sadece neden başladığınızı düşünün ve nihayet başa çıkana kadar savaşın. Messi'nin yaptığı bu. Sonuna kadar rüyası için savaşıyor. Hayalinize ulaşmak için savaşmalısınız. Bunun için fedakarlık etmek ve çok çalışmak zorundasınız. Lionel Messi. Her şey fiziksel yetenekle ilgili değil, fakat zihinsel yetenekle ilgili. Doğru. Messi, Ronaldo kadar uzun değil ama Lio tüm dünyada fiziksel sağlığın önemi olmadığı, zihinsel yeteneğinizin önemi olduğu konusunda bir örnek oluşturdu. Yani kısa olduğunuzu düşünürseniz iyi bir vücudunuz yok ya da kahramanca bir bakışınız yok. Sadece Messi'ye bakın. Eğer rüyasını başarabilirse neden sizin kendinize ulaşamayacağınıza dair net bir kanıt göremiyorum. Daha iyi ve daha iyi olmak için yıllarım var ve bu benim tutkum olmalı. Yapılması gereken bir gelişme olmadığını düşündüğünüz gün herhangi bir oyuncu için üzücü bir durum. Lionel Messi. Fedakarlıklar ve zor işler. Başarıya giden hiçbir kısa yol yoktur. Çok çalışmak ve birçok şeyi feda etmek zorundasınız. Messi her zaman profesyonel futbol oynamak istemiştir ve bunun için çok fazla fedakarlık yapması gerektiğini biliyordu. Messi Arjantin'i terk ederek fedakarlık yaptı. Yeni bir hayata başlamak için ailesinden ayrıldı.
Messi arkadaşlarını, insanlarını ve her şeyini değiştirdi. Ama yaptığı her şeyi futbolun hayallerini gerçekleştirmesi için yaptı. Hatta amacınıza ulaşmak için hayatta birçok şeyi feda etmeniz gerekiyor. Bir gecede başarılı olmam 17 yıl ve 114 günümü aldı. Lionel Messi. Hile yok. Messi ceza almak için dalmıyor. Messi çoğu oyuncunun yaptığı gibi hiçbir zaman futbolda hile yapmadı. Messi iyi bir insandır. Dürüst ve hile yapmıyor. Sahadaki hiç kimseye saygısızlık etmedi. Messi'nin davranışı örnek niteliğindedir. Profesyonel ve kaybetmekten nefret eden çok mütevazi bir adam. Hepimiz Messi'den hayallerinizi gerçekleştirmek için hile yapmanıza gerek olmadığını öğrenebiliriz. Hayatta bir oyunu kazanmak veya kaybetmekten daha önemli şey var. Lionel Messi. Hedefe ulaşmak için hiçbir hastalık seni durduramaz. Sadece birkaçı 11 yaşındayken Messi'ye büyüme hormonu eksikliği teşhisi konduğunu biliyordu. Yerel enerji santrali River Plate ilerlemesine ilgi gösterdi ancak aylık 900 dolarlık olan bu durumun tedavisi için para ödemek istemiyordu. Barcelona'nın spor direktörü Carles Rexach, Messi'nin Batı Katalonya'daki Lleida'da akrabaları olduğu için yeteneklerinden haberdar edildi. Messi ve babası ekiple bir deneme düzenleyebildi ve Messi ile bir sözleşme imzaladılar. Ve gerisi günümüz tarihi. Hiçbir hastalık hayallerinize ve hedeflerinize ulaşmanızı engelleyemez. Bağlılık. Messi 16 yıldır Barcelona'da oynuyor. Messi sadakatin mükemmel bir tanımıydı. Çünkü diğer kulüpler Barcelona'dan daha fazla para vererek onu teşvik etti. Ancak Messi hepsine hayır diyor. Messi para için futbol oynamıyor. Sadece futbol oynamak istiyor. Ve hepimiz Messi'den bir kulübe olan sadakatini öğrenebiliriz. Sokaktaki bir çocuk gibi eğleniyorum. Zevk almadığım gün geldiğinde futbolu bırakacağım. Lionel Messi. Mütevazi bir arka plandan gelmeniz önemli değil. Messi'nin babası bir çelik şirketinde çalışan ve Messi'nin arka planının en iyisi olmadığını ima eden bir parça ekibi temizleyicisiydi. Fakat dünyaya amacınıza ulaşmak için zengin bir aileye ihtiyacınız olmadığını kanıtladılar. Sokaklarda futbol oynamaktan ve Nou Nou'da futbol oynamaktan mütevazi bir geçmişe sahip biri için dikkat çekici bir başarı. Sermaye yapma fırsatı. Eğer iyiyseniz başarılı olma şansına sahip olacaksınız. Ancak yine de fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Messi fırsatın yolunda olduğu zaman fırsatı yakalamanız gerektiğini dünyaya kanıtladı. Yaptığım şey futbol oynamak. İstediğim şey bu. Lionel Messi.
Şans. Messi kariyerinde şanslıydı. Ancak büyüme hormonu eksikliği teşhisi konduğunda Barcelona'nın Messi ile bir sözleşme imzalamaması durumunda ne olacağını hayal edin. Messi'yi ve Messi'nin Barcelona'da yarattığı mirası kimse bilemezdi. Yani hepimizin hayatımızda şansa ihtiyacı var. Görünüş ve uzman görüşü önemli değil. Messi'nin iyi bir vücuda veya saç stiline ihtiyacı yoktur. Sadece bir topa ihtiyacı var ve o topla dünyaya neler göstereceğini. Görünüşle ilgili değil, şu an sahip olduklarınızla ne yaptığınızla ilgili. Ve Messi iyi ya da kötü olup olmadığı konusunda uzmanın ne dediğini umursamadı. Ve hepimiz ondan öğrenebiliriz. Çünkü insanlar geleceğinizi bilemezler. Geleceği yalnızca Allah bilir. Potansiyeliniz çok değerli becerilere dönüşene kadar antrenman yapın. Potansiyeliniz şu anda olmadığınız fakat gelecekte olabileceğiniz her şey anlamına gelir. Şu anda yapamadığınız her şeyi yapabilme becerinizdir. Ama hiç kimse potansiyeliniz için size ödeme yapmaz. Potansiyelinize bir fiyat etiketi takamazsınız. Onun hızı, şutları, top sürmesi ve pasları inanılmaz. Fakat tüm bunların altında yatan sır yoğun bir antrenman. Mükemmel becerileri ve potansiyeli var fakat arkasına yaslanarak kendini salmadı. Bu potansiyel paha biçilmez beceriler haline gelene kadar çalıştı. Bazı becerileriniz var diye hemen rahatlamayın. Bu beceriler kariyeriniz için değerli şeyler olabilir. Fakat kendinizi eğiterek potansiyelinizin değerli becerilere dönüştüğü noktaya gelene kadar kariyerinizde bir Messi olamazsınız. Yaptığınız çalışmalar bu becerileri şekillendiren bir ateş niteliğinde içinizdeki altını dışarı çıkartmanıza yardımcı olur. Yüksek bir rekor belirleyin ve onu geçin. Messi'nin tek olağanüstü yeteneği top sürme becerisi değil, aynı zamanda topu ağlarla buluşturma yeteneğidir. Şundan eminim ki Barcelona Messi'yi A takıma aldığında iş tanımında bir sezon 60 gol atmak yoktu. Ancak kendisine bu hedefi koydu ve bunu başardı. Yıllar boyunca futbol kariyerinde birçok ödül kazandı ve birçok şeyi başardı. Fakat onun asıl hayran olunacak yanı bir şeyi başardığında hemen daha yükseği hedeflemesidir. Yeni bir rekor kırmak onu daha yükseği hedeflemekten alıkoymuyor. En iyisi olmak yeterli değildir. Yaptığınız işte sürekli daha iyi olmak için çalışmalısınız. Messi gibi başarılı olmak için geçmiş başarılarınızla övünmemelisiniz. Kendinizden başkası ile rekabet etmeyin. Şunu unutmayın ki ilerleme sürekli devam eder ve başarı hiçbir zaman bitmez.
Bir alanın en iyisi olun. Messi bugün dünyada sadece bir alanda tanınıyor. Futbol. O, profesyonel olarak futbol oynamaya çalışan mühendislik okumuş bir müzisyen değil. Ya da kendini moda tasarımı işiyle ilgilenirken aynı zamanda inşaat sektöründe bulmuş biri değil. Salı ve çarşamba günleri futbol oynayıp haftanın geri kalanında emlakçılık yapmıyor. İlgisini dağıtacak birçok farklı alanda çalışmıyor. O bir futbolcu ve sadece futbol oynuyor. Tek bir konuda en iyi olmaya çalışın. Henry Ford ve Michael Jackson'ı düşünün. Bu kişiler sadece tek bir alanda tanınıyorlar ve onların bu kadar başarılı olabilmelerinin nedeni de bu. Bu konuda popüler olan tavsiye tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koymamanız gerektiğidir. Ancak Messi gibi başarılı olmak için pratik tavsiye şudur. Tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koyun ve sanki hayatınız ona bağlıymış gibi o sepeti koruyun. Çünkü hayatınız gerçekten ona bağlı. Aynı zamanda bir mimar ve web tasarımcısı olabilirsiniz. Fakat tek bir alanda tanındığınızdan emin olun. Olabileceğiniz en iyi noktaya gelmeye çalışın. Messi'yi oynarken izlemenin en iyi yanı asla onu izlemekten sıkılmamaktır. Oynayış tarzında sizi çeken bir şeyler var. Mükemmel top kontrolünden nefes kesen top sürmelerine ve rakipsiz gol atma becerisine kadar. Messi her şeyiyle izleyenlerini ve hayranlarını büyülemeyi başarıyor. En iyisini yapabilmesi için ikinci bir şansı olmayacağını biliyor ve bu yüzden elindeki şansı maksimize ediyor. Elinden gelenin en iyisini yapabilmek için daha iyi bir şans ya da daha büyüleyici bir seyirci beklemiyor. Daha iyi bir şans elde edebilmek için beklemeyin. Daha büyük fırsatlar aramayın. Mümkün olan her yerde ve her zaman elinizden gelenin en iyisini yapın. Asla ikinci bir ilk izlenim olmaz. Bunu unutmayın. Elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz tek zaman şu andır. Bir problemi çözerken, bir program tasarlarken ya da şirketiniz adına bir teklif hazırlarken sanki bu elinize geçecek en iyi fırsatmış gibi davranın ve elinizden gelenin en iyisini yapın. Az önce bahsettiğimiz 14 değerli ders, umarız hayatınızın geri kalanında sizlere bir rehber olarak eşlik eder. Videomuzu güzel bir söz ile bitirelim. Olduğunuz noktadan başlayın. Elinizdeki her şeyi kullanın. Yapabileceğiniz her şeyi yapın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve lütfen zilin sesini açın. Görüşmek üzere. Daha fazla içerik üretimimize katkı sağlamak için ekranın sağ alt köşesinden kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Diğer içeriklerimize ulaşmak için ise ekranın sol tarafından yararlanabilirsiniz.